Merhaba arkadaşlar. Şimdi size nişangahın nasıl kurulacağını göstereceğim. Şöyle nişangahımızı poşetinden çıkardık. Elimizdeki basit usul bir nişangah. En basitlerinden. Bu yaylar için basit nişangah yeterli arkadaşlar. Gidip 400-500 liraya, 1000 liraya, 2000 liraya, 3000 liraya kaliteli nişangah alıp bu yaya takacağım diye uğraşmayın. Çünkü bu da bir basit yay. Ve genelde 5, 6, 7, 8 yaş grup için geçerli bu yay. Şimdi öncelikle yapmamız gereken vidalarımızı çıkartıyoruz poşetinden. İki tane vida gördük. Bir de iki tane uzun vida gördük. Şimdi bu vidaları öncelikle nişangahımızı birleştirmede kullanacağız. Bunu yaparken alttaki vida somunlarını gördünüz. Vida somunlarına gelecek şekilde onlar altta kalacak. Şu yataklarını ikisiyle birleştireceğiz arkadaşlar. Birbiriyle aynı hizada olacak. Ve vidamızı bu şekilde yerleştirerek yatağına takacağız. Bunu yaparken şarj makkamızı kullanabiliriz. Sağa doğru dönüyor arkadaşlar vidalar. Birinci takıldı. Şimdi sıra ikinciye geldi. Yatağına vidanın oturduğuna emin olun arkadaşlar ve matkap ucunun yenmemesi için, ev yememesi için yavaş yapın özellikle. Şu an sıkıldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Diğerini kontrol edelim. Evet, diğeri de oturmuş. Şu an sallamıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Arpacığımızı nasıl takacağımızı göstereceğim birazdan. Öncelikle neyse şimdi gösteririm onu da. Arkadaşlar üzerinde metre var nişangahımızın. Atış yapacağımız metreye göre, kişisel özelliklerine göre ayarlanıyor. Şu sarı vidayı iç bölgeye almamız lazım. Öncelikle şunu gevşetiyoruz. Mutlaka bunları gevşeterek yapın arkadaşlar. Yoksa vida ev yer ve kullanım ömrü azalır.
Şimdi bunu sağ tarafa doğru çevirerek şuradaki sarı vidayı içeriye doğru alıyorum arkadaşlar, fark ettiyseniz. Evet, şu an içeriye doğru aldım. Aynı hizaya gelince bırakabilirim. Evet, şu an aynı hizaya geldi. Görmüş olduğunuz gibi. Arpacığımızı biraz sağa alalım. Sağ almak için sağa çevir, içi, ileri almak, içeriye almak, sağa almak için sağ yönde çeviriyorum arkadaşlar. Sol almak için tam tersi sol yönde çevirmem gerekiyor. Ama şu an için en sağ alayım ki. Şimdi yayı kullanacak öğrenci kaç metrede atacağını bilmediğimiz için ve onun ayarındaki hizayı bilmediğimiz için en başta sağ olarak alınması ve vidaların son noktasına gelindiği zaman durdurulması çok önemli. Sonrasında vidamızı sıkıyoruz. Arpacığımız kıvrılmayacak. Şu vidayı gevşettim ki sonuna kadar şuradan metremize rahat bir şekilde arpacığımızı takabilelim. Evet, şu an görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar kesinlikle en başta en altlarda olmasın. 7 numarada falan olmasın. Nişangahınız böyle altta oluyor. Ve genelde 1 numara 2 numara civarına alın. Sonrasında öğrenciye atış yaptırın. Yoksa oku asla bulamazsınız. Bilginiz olsun. Asla demiyorum de. Yani uzak mesafelere gideceği için. Tabi bu kadar düşük libreli bir yayda uzak mesafene kadar gidebilir ki diyebilirsiniz. Ama 100 metreye kadar gönderebilir. Bilginiz olsun. Eğimsel ve açısal olarak. Şunu sıktık. Şu an arpacığım artık kımıldamıyor. Okçulukta malzemenin kımıldamaması, hassasiyet çok önemli arkadaşlar. O yüzden mümkün olduğunca, şimdi arkadaşlar bir şey yanlış yaptık. Onu fark ettim. İyi de denk geldi. Şu an arpacımı çıkarıyorum. Arpacımı çıkardım. Vidaların sağ tarafta kalmasına mutlaka dikkat edin. Arpacımız da her zaman solda kalacak. Arpacımız her zaman solda kalacak arkadaşlar. Ona mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, 2 numaraya kadar getirdim. Çıkarttığım vidayı tekrar yatağına takıyorum ve tamamen sıkıyorum. İşlemimiz bu kadar bunda. Şimdi şuraya yayımıza nişangahı takacağımız yatağın nasıl monte edildiğini görelim. Hizaladıktan sonra vidalarımızı yataklara oturacak şekilde, evet, yataklara oturacak şekilde vidalayacağız. Yalnız sanki vidalar buna büyük gibi bakacağız ama.
Evet, oluyormuş. Tamam. Koyduk. Matkabımızı aldık ve vidamızı tamamen oturtturduk. İçine oturduğuna emin olun evlenmemesi için arkadaşlar. Evet. Şu an yatağına oturtuyorum. Ve birinci olanı taktık. Şimdi sıra ikinciye geldi. Yatağına oturtturduk. Matkabı da yatağına oturtturdum fark ettiyseniz. Ve vidamızı tamamen sıktık. Evet. Şu an yatağından kımıldamıyor. Şimdiki işlem. İlk başlarda önce bir numarayı takın arkadaşlar. Mesafeye göre ileri geri alabilirsiniz. Vidamızı oturduk. Nişangahımızı şuradaki deliğe oturtturduktan sonra aynı delik hizasında vidamızı yatağına nişangahı tamamen tutturmadan vidanız girmez arkadaşlar. Ona dikkat edin. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Altından vidanın yatağını görerek oturtup vidayı ve somunu ardından sıkabiliriz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu an nişangahımız takıldı. Bir önceki videomuzda yayın nasıl kurulduğunu, girişi nasıl yapmamız gerektiğini göstermiştim. Bir sonraki videoda da ok yatağını nasıl belirleyeceğimizi göstereyim arkadaşlar.